Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bomba bir video ile karşınızdayım. Bugün PES iki bin yirmi bir Mobile e, biliyorsunuz daha çıkmadı. Normali çıktı ama, e, Eylül'ün başlarına doğru galiba. Ama e, mobili çıkmadı. Bugün bunlar hakkında sizlere bilgi vereceğim. E, bildiklerimi. Bir tane de e, trailer video buldum. Tabii ne kadar doğruysa. Ama bana doğru gibi geldi. Onu izleteceğim sizlere. Başlayalım. Şimdi işte takımımız heyecan dolu falan diyor burada. Kimler yer alıyor falan sorular onlar. Bekleyiş sona erdi. PES iki bin, PES Mobile'in yeni sezonu PES iki bin yirmi bir güncellemesiyle birlikte bu Ekim ayında başlıyor. En son sezonun en iyi spor ödülü almış, onu söylüyor. Kullanıcı rehberi diyor. Bakalım. Ee, Ekim'in başlarına doğru e, şey olacak. Dur birazdan söyleyeyim. PES iki bin yirmi bir işte kullanıcı rehberi. My Club paraları ne olacak? Ee, hepsi aktarılacak. Aynı e, profil oynuyorsunuz. G P de aynı aktarılacak. Ee, temel takıma ne olacak? Temel takım hani sizdeki futbolcular var ama yani iki bin yirmide futbolcu var, iki bin yirmi birde yok ya. Onlar iki bin yirmiye gelmeyecek. Onun yerine size paket verecek. Ee, bu okuduklarımdan bunu anlıyorum. Oyuncular değişecek mi? E, kadrodaki sizdeki oyuncular işte e, ya paket verir ya da e, bir şey ayarlarlar. Onu tam belirlemiş. Ama oyuncu iki bin yirmide varsa, iki bin yirmi birde de varsa öyle geliyor. iki bin yirmide var, iki bin yirmi birde yok, gelmiyor. Standart oyuncular burada anlattığım şeyler. Efsane oyuncularda da efsane paket verecek. İkonik dedi ikonik. Bu devam edecek. Hı. Bak burada e, size gösteriyor. Diyor ki e, seksenlik, seksen beşlik öne çıkan oyuncu, onun yerine seksen beşlik standart oyuncu veriyor. Haftanın kartı haftanın kartı olarak gelmeyecek ama efsane efsane unutulmaz an serisi unutulmaz an serisi olarak gelecek. Fotoğrafta da görüyorsunuz. Unutulmaz anda iki tane rastgele unutulmaz an gösteriyor. Yer al almadığından. Ee, sarı top da yer almıyor. Efsane top. Anladığınız gibi bu fotoğrafta anlaşılıyor. Bir durdurup bakabilirsiniz. Burada da oyuncu seviyeleri var. Ee, işte yer alıyor. Ee, birden birinci seviye basabiliyorsun. on dokuzuncu seviye basabiliyorsun. Ama yer almıyor. Seviye max olarak gösteriyor. Bu, bu fotoğrafı pek anlamadım ama geçelim. Ö etkinlikleri e, geçersiz ne diyor? PES üzerinde kullanılan pozisyon taksiri fişleri geçersiz kalacak. PES iki bin yirmi birde olmayacak, onu söylüyor. Antrenörler değişecek. üç yıldız antrenör falan gelecek.
Ee, başka ne diyecektim? Ha, bir de hani mesela siyah topunuz var ya, onları çekmeyin şu an. Ee, oyun çıktıktan sonra hepsi taşınıyor. O zaman çekin. Şansınız daha da artar ve e, yeni oyuncular alırsınız. Ee, benim düşüncem bu. Menajerler falan diyor. Burada menajerlerin e, mesela iki menajeriniz var. Geri istediğiniz bir menajerle değiştirin falan özelliği gelecek. Böyle yani. Güncelleme özeti. Geri dönelim. Ee, yirmi iki Ekim e, hangi gün bilmiyorum. yirmi iki Ekim'de çıkacağı söyleniyor. Zaten e, burada da şey diyor. Hmm, göstereyim. Ee, yirmi iki Ekim ayı başında her şey resmi web sitesinde açıklanacak. Lütfen bu kategoriye giren oyuncuların yetenek avcılarının veya menajerlerin açıklama tarihinden itibaren PES iki bin yirmide artık alınmayacağını unutmayın. Bu video attığımda e, Ekim bir olmuş olması lazım. E, Ekim'in beşi, Ekim'in dördü, işte Ekim beşine kadar çıkması lazım bu. E, güncelleme şeyi, hmm, bilgisi. O çıktığında ben yine tekrar video atarım. Beklemede kalın. Güncellemeden sonra takımlar taşınacak mı? İşte diyor ki yayınlandığında güncellenecek. Takımlar, tüm takımlar sıfırlanacak diyor. Ee, burada bir garip bir durum var. Güncelleme yayınlandığında bu kesinleşir. Alınmamış üyeler geri gelecek. Ee, silver toplar falan geri gelecek ama eğer günlerini takip edin. Eğer mesela on günü kaldı, on gün içerisinde güncelleme gelmezse dokuz günün sonunda çekin. Yoksa gidecek. Ee, oyuncular, menajerler sözleşme maçları taşınacak mı? Hayır, taşınmayacakmış. Ee, biletler, takviyeler, fişler taşınacak mı? Evet. Arka taraftan gelen ses için kusura bakmayın, yapacağım bir şey yok. PES iki bin yirmide oyuncuların üzerine kullandığı öğenin taşınacak mı diyor. Geçersiz kılacak diyor bunda. Oyun kontrolleri PES iki bin yirmideki ile aynı olacakmış. Hiçbir değişiklik yok. Sadece oyuncular. Ee, derece de taşınmayacak. Maç kayıtları taşınacak mı? Evet. Hani mesela maçta gol attınız, bu kaydoldu ya. Herhalde bu ya da e, maç attığınız üç bir yendiniz, bu. İkisinden biri taşınacak. Bütçe geçmişim, maç geçmişim taşınmayacakmış. Satın alınan kulüp takımları PES iki bin yirmi bire taşınacak mı? Taşın ne diyor? MyClub falan varsa onlar taşınacak. Her şey, çoğu şey aynı ya. Ee, işte web sitesinde falan. En fazla beş yüz oyuncuya sahip olabileceğiz. Uyumlu platform anlamıyla öyle. Pek de bir şey yok. Sadece soruları yanıtlamışlar. Şimdi e, bir video buldum. Onu izletelim. Ee, şöyle.
Videoda ben bir izledim. Yani tam gerçekten trailer gibi gözüküyor ama e, böyle gerçek sitesi yayınlamadığı için bilmiyorum. E, P E S iki bin yirmi bir Mobile Trailer şöyle açalım. Şöyle bir şey de var. Ee, be, e, bazıları P E S iki bin yirmi var ya, ona yama bulmuşlar. Niye böyle oldu? Heh, dur dur dur. P E S iki bin yirmi var ya, ona yama bulmuşlar. Yamada şey, hmm, P E S iki bin yirmi bir gibi gözüküyor ama normalde P E S iki bin yirmi kartları değiştirmişler, temayı değiştirmişler ama e, online oynayamıyorsunuz galiba. Oynasanız bile e, karşı taraf P E S iki bin yirmi, siz P E S iki bin yirmi bir olarak gözüküyorsunuz. E, öyle bir yama atmışlar ama gerçek değil. Tekno Gamer diye bir YouTube kanalı mı ne var? Oradan da onu görebilirsiniz. E, is-, yüklemek isteyenler de bakabilir. Başlayalım. P E S iki bin yirmi bir futbol diyor. Altta ekran veriyor, onu boş verin. Not diyor işte. Ha. Mesela giriş ekranı diyor. Sarayım bir saniye. Durdurayım o sahnede. Böyle bir sahne var mıydı hatırlamıyorum. UEFA Şampiyonlar Ligi şeyi. Burada grafik, e, sol taraftaki şey o benim dediğim hani yama var ya. Yama ile yapılan e, scoreboard. Bazı fake şeyler de var. Onları da söyleyeceğim. Bu oyun normal. Oyunda pek bir sıkıntı yok. Formalar dediğim gibi doğru. Formalar gerçek. Gameplay'de aynı. Ne iki bin yirmide varsa iki bin yirmide de her şey aynı olacak. Bunu söyledi. Forma böyle. Şut. Grafik biraz kötü, o benimle alakalı değil. Messi böyle. Ronaldo. Bunu geçelim. Burada saçma sapan bir oyundan kareler veriyor. Ha bak. Mesela oynanışta bu. Böyle yansıyor. United'da oyuncu. Ronaldo. Geçen sene göre aynı gibi geldi benim gözüme. Vidal, Dybala, Ter Stegen, Lenglet, Pique. Pique. Messi mi arıyor acaba? Bu hangisi ya, bunu tanımadım. Semedo benzememiş mesela. Alaba yok. Vidal saçtan belli. Arthur idare eder. De Jong. De Jong çok yaşlı ya gözükmüş. Ronaldo Bu yamada yamaya bu yama farklı ya. Bunu da e, şey yapmak isterseniz yüklemek isterseniz Beckham işte. Bunlar hiç değişmedi. September, October falan diyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İşte böyle. Ee, bende de pek şey yok bilgi. Dilerseniz videoyu bitirelim. Ee, bir gelişme olduğunda ben yeni bir video ile beraber sizlere aktaracağım. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, gelecek görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.